Ya özetle Türkiye'de tabii çok zorluklar olacak, çok karmaşıklar olacak ama Türkiye'nin yolu aydınlık. Mehdi konusu doğru. Mehdi doğru. İsa Mesih de doğru. Hayret edecek bir şey ama doğru. Her ikisini de göreceğiz. Yani zaten dünya öyle boş yaratılmıyor. Çünkü insanlar peygamberler, hurafe şu falan yok. İnsanlar peygamber görecekler. Bir 2000 yıl oldu İsa Mesih göğe alınalı. İşte 2000 küsür. Ve Resulullah'tan sonra da yine peygamber görmüş olacaklar. Mesela gelmiş geçmiş en büyük veli ve Moşiyah. Bak 3500 yıldan beri Museviler bekliyor. 1400 küsür yıldan beri de Müslümanlar bekliyor. Mehdi'yi de göreceğiz. Zaten her şey ona göre hazırlandığı görülüyor. Bak bütün dünyadaki sistemler ona göre değişiyor. Birleşmiş Milletler'in bile kuruluş amacı Moşiyah Mehdi'nin çıkışıdır. Yani herkes istese de istemese de Mehdi'ye, İsa Mesih'e yardımcı olacaklar. Davut soyundan güçlü bir kral Mehdi'yi çıkaracağım. Meshettiğim kralın soyunu ışık olarak sürdüreceğim. Yani onun devamı kim? Hazreti İsa Mesih. Düşmanlarını utanca bürüyeceğim. Düşmanlar rezil rüsvay olacak. Yani düşmanlar olacak. Moşiyah Mehdi'nin çok olacaklar. Ama hepsini utanca bürüyeceğim diyor Allah Tevrat'ta. 1400 yıl önce. Yani 3500 yıl önce Tevrat'ta, 1400 yıl önce Peygamberimiz. Ama onun başındaki taç parıldayacak. Mehdi'nin yüzü parlaktır. Aydınlık bir yüzü vardır. Enbiya Suresi 105'te andolsun biz Tevrat'tan sonra Zebur'da da şüphesiz arza dünyaya salih kulların varisçi olacak diye yazdık. Enbiya Suresi 105. Bakıyoruz Tevrat'a, Zebur'a. Bu ayetin geçtiği şüphesiz arza salih kulların varisçi olacaktır diyen yere. Orada Moşiyah Mehdi'den bahsettiğini görüyoruz. Diyorlar ki Kur'an'da Mehdi yok. Ya kardeşim var. Nasıl var? Bakın diyor Allah Tevrat'a, Zebur'a. İlgi yeri de söylüyor. Alakalı ayeti de söylüyor. Bakıyoruz. Bakılan ayette Mehdi'den bahsediyor. Moşiyah'tan bahsediyor. Nasıl bahsetmiş? İşte bahsetmiş oluyor. Allah gönderme yapıyor. Oraya baktığınızda göreceksiniz diyor. Görüyoruz. Dünyadan önce 7 şey yaratılmıştır. Daha dünyaya yaratılmadan. Bunlar Tevrat, tövbe, cennet, cehennem, arş, mescit ve Mesih Mehdi'nin ismi. Mesih Mehdi'nin ismi hakkında şöyle yazılmıştır. Kralın Mehdi Aleyhisselam'ın adı sonsuza dek yaşasın, güneş durdukça adı var olsun. Yani kıyamete kadar ismi bilinecek. Mezmurlar 72-17, Talmud Nadarim 39b. Yaratılıştan önce yüce olan, kutsal olan Allah tarafından 7 şey belirlenmişti. Tevrat, tövbe, cennet, cehennem, arş, kutsal mescit ve Mesih Mehdi'nin kimliği. Babil Talmud'u Pasahim 51'e A. Dünya yaratılmadan önce 7 şey yaratılmıştı. Bunlar Tevrat, tövbe etmek, Adnen cenneti, cehennem, Allah'ın arşı, mescit ve Mesih Mehdi'nin adı. Kralın adı sonsuza dek yaşasın, güneş durdukça adı var olsun. Kıyamete kadar. Pasahim 54a, Nadarim 39'a b.